Ayrıca Türk Kızılayı Derneği Mudurnu Şubesi Divan Kurulu Başkanı'na Mudurnu yapılmakta olan genel kurul toplantısında Şube Yönetim Kurulu'na aday olmak istiyorum. Gereğini yapılması saygılarımla rica ederim. Mehmet Mercan, Türk Kızılay Derneği Mudurnu Şubesi Divan Kurulu Başkanlığı'na yapılmakta olan genel kurul toplantısında Şube Yönetim Kurulu'na aday olmak istiyorum. Gereğini yapılmasını rica ederim. Kazım Eser. Dilek ve teklifin incelenen genel merkezi arzının karara bağlanması dedik. Bu dilekleri zaten divan kurulu olarak biz kabul ediyoruz. Sizlerin de bilgileri dahilinde. İki tane arkadaşımız bireysel olarak yönetim kurulu adaylığına dilekçesini verdiler. En doğru hakları. Sayın Aydın ÖZPELİT de konuşma hakkı almak istiyorum demiş. Bu bölümde konuşturacağız. Sayın Başkan da başka söz almak isteyen var mı dilek temennilerde?
Sayın Başkanım, bu yönetim kuruluna siz blok listeyle mi çıkıyorsunuz yoksa oyların toplamına göre mi tanzim ediliyor?
Buyurun. Şimdi ben arz edeyim. Yönetim kuruluna dediğinizi düzeltmek anlamında söylüyorum. Biz blok sistemi, biz aday falan değiliz.
Evet.
Biz divan kuruluyuz. Aday listesini biraz sonra isteyeceğiz. Aday, başkanlığa aday olmak isteyen arkadaşlarımız var. Sayın Mehmet Küçükatay'ı da onu da okuyayım size tabii.
Şimdi bu milletvekilinin aday adayını seçtirip de vatandaşın hürriyetini kısıtlamak gibi bir şey oluyor. Yani bunu siz ille bunu seçeceksiniz diye bir kayıt yok.
Hayır.
Yönetmeliği açın bakın. Oy pusulalarının çoğunluğuna göre yönetim tespit edilir.
Tamam, aynen öyle olacak.
Ha, şimdi siz de bunu dayatıp da millet bunu seçmeye mecbur değil. Açın yönetmeliğe bakın diyor.
Anladım. Ben neyi dayattığımızı anlayamadım Mehmet Bey.
Tamam. Ha. Şimdi yönetim kurulu, başkan seçiminin altında yönetim kurulu koyuyorsunuz yani.
Bakın. Hayır hayır.
Ha.
Bak bunun bir kanun nizamı vardır.
Onu izah edin.
Bu tür sivil toplum örgütlerinde başkan adayları adaylıkları açıklar.
Tamam.
Yönetim kurulunu buradaki hazurundaki arkadaşlarımız dilediğine oy verir. Yani mesela esnaf kebat kooperatiflerinde yönetim kurulu seçilir. Yönetim kurulu kendi arasından başkanını ve yönetim kurulu üyelerini seçer. Burada öyle değil ama.
Burada öyle değil.
Burada öyle değil.
Evet.
Burada üyeler seçiyor.
Odalarda da öyle değil Necati abi? Odalarda da hayır. Üyeler başkan adayı belli olur. Başkan.
Başkan ve yönetim ayrı
Ha, tamam. Yönetime de eğer başkan adayının bir listesi varsa elinde, tek listeyle çıkacaksa listesini sunar.
Ha.
Onu oylarınıza sunarım. Nasıl olsun diye sizlerden izin alırız. Hayır, çarşaf liste dediğimiz yani başkan adayları belli olur. İki başkan adayını da çarşaf listeye kabul ediyoruz diye söylerlerse ve sizlerin de oy birliğiyle kabul etmeniz halinde yönetim kurulu çarşaf listeden hazırındaki arkadaşlarımızın seçtikleri olur. Yani başkan adayları belirlenir. Başkan.
Yönetim kuruluna da aday olanları ha.
Tamam. Aynen. Dediğiniz gibi yönetim adayı olanlar çarşaf liste veya blok liste dedikleri bir şey varsa ki soracağız biraz sonra.
Ha.
Belki başkan adaylarının blok listesi vardır. Bilmiyoruz. Oraya gelmedik daha. Şimdi direkt temennilerde konuşmak isteyen, söz almak isteyen arkadaş varsa verelim.
O zaman Sayın Aydın ÖZPELİT konuşma istemişti. Müsaadenizle ben o arkadaşın talebini yerine getireyim.
Çok kıymetli Kızılay dostları, değerli misafirler, kıymetli büyüklerim, kongremize hoş geldiniz. Bugün Mudurnu Kızılay İlçe Kongresi için burada bulunduk. Kızılay Derneği'nin gönüllü insanların çalışmalarıyla güçlenen bir kurum olduğunu biliyoruz. Mudurnu ilçemizde ise yıllardır gençler çıkıp Kızılay'da görev alsınlar denirdi. Ama bugünlerde görüyorum ki gençlerin Kızılay'a sahip çıkması bazı kesimler tarafından rahatsızlık veriyor. Amacımız Türk Kızılay'ını en iyi şekilde Mudurnu'da temsil etmek, faaliyetlerini çeşitlendirmek, Mudurnu'ya daha fazla katkı sağlamak. Yola çıktık inşallah. Bugün seçim var. Gönül isterdi ki tek liste çıksın ama sanırım iki liste var. Mudurnu kazansın ama maalesef koltuk sevdası demek ki farklı bir şey. Bazı makam ve mevkilerde bulunan insanlar peşinden gelecek kişileri yıllar önce yetiştirmesi gereklidir. Hiç kimse ölümsüz değildir. Her canlı bir gün ölümü tadacaktır. Bu nedenle bizler de Mudurnu ilçemiz için faydalı olmak istiyoruz. İnşallah Mudurnu İlçe Kızılay Başkanlığı'nı kazanmamız ile birlikte ilçede Kızılay'ın nasıl bir çalışma yapacağını hep birlikte göreceksiniz. Koltuk sevdası olmayacağız. Zamanı geldiğinde görevi arkadaşlarıyla paylaşmayı ve görevi devretmeyi, onların da bu sevap nehrinden faydalanmalarını isteyeceğiz. Bir zamanlar Kızılay Kongresi'ni yandaki biliyorsunuz belediyenin altındaki aynalı kafede tıklım tıklım olurdu. Ama bugün sadece burayla yetinmiş. Yıllardır üyelik işlemleri için bekleyen arkadaşlarımızı da biliyoruz. Büyüklerimizi ziyaret edeceğiz. Şu an burada 85 kişinin olduğunu ve Mudurnu Kızılay Şubesi'nin 160 tane üyesinin olduğunu ama bunların aidatlarını ödemedikleri için, aidatları toplanmadığı için bugün oy kullanamayacaklarını biliyorum. Bu sayının neden 385, 485 veya 585 olmaması? Mudurnu 20.500 nüfuslu şu anda köylerle birlikte. Her gün çarşılarda defalarca rastlanan Kızılay üyeleri neden küstürülüyor? Neden kongrede oy kullanmaları aidatları alınmayarak engelleniyor? Denetçi Seçkin Beyhan abi bile üye aidatı alınmıyor ise bunda nasıl bir bahane bulacaksınız bilemiyorum. Kızılay kurum olarak çok büyük ve biz onu Mudurnu'da sadece 85 kişiyle sınırlandırmışız. Kimin Kızılay'ını kimden kıskanıyorsunuz? Yıllardır çok yoruldum. Gençler çıksın, aday olmayacağım. Artık kimse çıkmıyor adaylığa gibi sözler söyleniyordu. Ben buna çok şahidim. Biz de buna istinaden çıktık ama görüyoruz ki uzun yıllardır başkanlık yapan büyüğümüz hayırlısı. Gençlere bu imkanı vermek lazım. İnşallah biz yönetime geldiğimizde nasıl bir çalışma içerisinde olacağımızı göreceksiniz. Kongremiz Mudurnu'muza hayırlı olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.
Teşekkür ederim Aydın Bey.